Türk kültürünün en önemli içecekleri arasında hiç şüphesiz listenin en başında çay vardır. Samimiyetin ve tatlı sohbetlerin simgesidir desek haksız sayılmayız. Hatta biraz daha ileri gidip bir oturuşta koca bir demliği tek başına bitiren cengaverler vardır aramızda. Eğer bu cengaverlerden sizde varsa aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Türkiye'de demlik olmayan ev, çay yapılmayan mutfak bulmak neredeyse imkansızdır. Neredeyseyi direkt çıkarıp imkansızdır diyelim. Kimi evlerde kahvaltı için çay yapılır, kimi evlerde ise çaydanlık ocağın üzerinden eksik olmaz. Peki çayı bu kadar çok seven bir millet olarak demliğin dibinde kalmış çaylarla neler yapılabildiğini biliyor muydunuz? Çay demlediniz ama hepsini içemediniz. Kalan çayı dökmeden önce iyi düşünün. İşte demlikte kalan çayla yapabilecekleriniz. Videoya geçmeden önce bir duyuru. Sizin de böyle henüz gün yüzüne çıkmamış, herkesin faydalanabileceği ilginç fikirleriniz veya pratik fikirleriniz varsa onları kanalımızda video olarak görmek ve herkesle paylaşmak isterseniz Instagram adresimizden bize ulaştırabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İşte mutfaktan kozmetiğe, oradan da sağlığa kadar artan çayları evde değerlendirebileceğiniz muhteşem pratik fikirler. Göz problemleri. Kuruyan ya da kaşınan gözlere, göz iltihabına, göz şişliğine ve göz ağrılarına çay ile çözüm bulabilirsiniz. Demlikte artan çay ile bir parça pamuğu hafif ıslatıp veya kullandığınız poşet çayları soğuduktan sonra 10 dakika boyunca gözlerinizin üzerinde bekletin. Bu işlemi sabah akşam tekrar edin. Kısa zamanda faydasını göreceksiniz. Sağlıklı saçlar. Işıl ışıl saçlar için çaydan yardım alabilirsiniz. Artan çayı iyice süzdürün ve saçlarınızı şampuanladıktan sonra çay ile durulayın. 10 dakika bekledikten sonra saçlarınızı tekrar normal suyla durulayıp çıkın. Saçlarınız canlı ve parlak bir görünüm kazanacaktır. Ayrıca çayın posasıyla vücudunuzu ovalayabilirsiniz. Ayak kokusu. Gün boyu bir sürü işle uğraşıyor ve yorulup akşam eve geldiğinizde nükleer savaş çıkarıp annenizin terliklerinin havada uçmasına sebep oluyorsanız bu bilgi tam size göre. Ilık çay dolu bir leğenin içinde ayaklarınızı 10 dakika bekletin. Çay sizi hem dinlendirecek hem de kokudan eser bırakmayacaktır. Aynı şekilde demlenmiş poşet çayları ayakkabınızın içinde de bekletebilirsiniz. Tüm kokuyu yok edecektir. Buzdolabı kokusu. Buzdolabının kapağını açtığınızda her şeyi çift görmeye başlıyorsanız eğer, dolabınızı işgal eden kimyasallar var demektir. Bunun için artan çay posasını iyice kurutun ve poşetlere koyarak buzdolabının raflarına yerleştirin. Bu sayede buzdolabınızda oluşan kötü kokulardan kurtulabilirsiniz. Kötü kokular. Balık yedikten ya da pişirdikten sonra elinizde kalan kokudan rahatsız oluyorsanız çay kötü kokulardan kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Elinizi soğuk demli çayla iyice yıkayın. Kokudan eser kalmayacaktır. Boğaz ağrıları. Boğaz ağrılarınız için ılık çay için ve boğazınızı yumuşatın. Sonrasında artan çayın posasını iyice süzdürün ve soğumaya bırakın. Soğuk çayla yapacağınız ağız gargarası hem boğazınıza iyi gelecek hem de ağzınızın içinde oluşan kötü kokuları ortadan kaldıracaktır. Yaralar.
Bir yerinizi mi kestiniz? Mikrop kapacak diye endişelenmeyin. Pamuğun üzerine artan çaydan biraz dökün ve yaranıza iyice bastırın. Hem kanamanız duracak hem de yaranız temizlenecektir. Bitkilerinizi canlandırın. Çay posasını veya kullanılmış çay poşetlerini atıyor musunuz? Artık atmayın. Kullanılmış çay posasını bir miktar suyun içinde bekletip bu suyla bitkilerinizi suladığınızda daha hızlı büyüdüklerini ve daha canlı göründüklerini göreceksiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup sağ alt köşedeki küçük zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.